Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün e, iki devin eşleşmesi için aynı kafesi aldım. Yani çünkü dişimiz şu sıralar e, kızgınlık belirtisi göstermeye başlamış. Şöyle çiftliği de ufaktan size bugün yine bir görüntüleyeyim arkadaşlar. Bugün gerçekten yine karlı bir hava var. Ve köpeklerimizin sabah beslenmesini yaptım. Marla kızımız burada. Ve Güneş dişimiz burada. Öbür köpeklerimiz de hepsi yine çiftlikte. Ee, bugün yine neşeleri çok güzel. Arkadaşlar prenses de e, kızgınlık belirtileri göstermişti. Lakin e, onun henüz kızan belirtileri tam kesin değil. Yani şu anda erkeği kabul etmiyor. Ondan dolayı biraz daha beklememiz lazım. O da arkadaşlar şu anda e, öbür eski evin orada. E, Zifir'le Beşo da buradalar. Beşo arkadaşlar e, iki gündür sürekli tasma koparıyor. Ben sürekli tasma değişiyorum onun. Yani çünkü de artık kuvvetlenmiş. Aşırı bir bakınsan arkadaşlar beli filan bayağı bir kalınlaştı. Zifir de aynı şekilde. Zaten şu sıralar köpeklerimi genelde hep et ağırlıklı besliyorum arkadaşlar. Çünkü köye gidince sürekli yağ yiyecekler hayvanlar. Yani şu anda et proteinini bol bol almaları lazım. Kızım Zeyna. Aferin. Biz tekrardan eşleşme bölümünü aldığımız köpeklerimizin yanına dönelim. Ee, bakalım onlar da son durum neyi gösterecek. Yani çünkü dişimizin muhtemelen kanaması yeni bitmiş. Gel kızım gel Güneş. Arkadaşlar yani bu ikili gerçekten biliyorsunuz e, Güneş Duman'ın torunu, yani Duman'ın kızının yavrusu. E, kendisi yani Duman'a çok güzel eş olur. E, çünkü birinci derece kan bağı olmadığı için ve basarlarında filan da bozukluk olmadığı için çok da güzel yavruları olacak. Yani zaten dişi e, muhtemelen bir iki gün içinde tamamen hazır olacak. Yani şu anda da gerçi yani erkeği kabul etmiş durumda. Ve arkadaşlar ikisi de görüyorsunuz devasallar. Duman doksan altı doksan yedi santim boylarında. Dişimizde doksan rahat var arkadaşlar. Yani çünkü aralarında pek de bir fark yok. Zaten arkadaşlar dişimizi görüyorsunuz. Resmen dişi aslan gibi. Yani salı olsun, boyu olsun.
Cinsi zaten çok güzel arkadaşlar. Yani Duman'ın yine kendi soyundan gelen bir dişi. Yani Duman'ın da annesiyle aşırı derecede bir benzerliği var arkadaşlar. Yani ben şu anda buna baktıkça o dişimiz aklıma geliyor. Yani o dişimiz de arkadaşlar, yani Duman'ın annesiyle babası iki üç defa kurt boğmuşlukları vardı. Hatta bu Gümüşhane tarafında bilinen köpekler bunlar. Yani Duman'ın babası zaten arkadaşlar bir kanı e, böyle duman gibi iri bir köpekti. Bir kanı da bizim Emre kardeşimizden aldığımız Arem'di. Kara kırçıldı. O yüzden Duman'ın arkadaşlar soyunda e, Duman'ın kardeşi Kara Kırçıldı biliyorsunuz. E, boz karaydı erkek. Yani çok güzel bir erkekti biliyorsunuz ama arka ayaklarında onun e, problemi çoktu. Ondan dolayı onu vermek zorunda kaldım. Şu anda sadece e, Duman damızlık olarak kaldı ve güneş dişimiz, yani o soydan şu anda benim elimde Duman e, ve Güneş, bir de köydeki Duman'ın oğlu var. Bir de burada benim yetiştirdiğim Duman'ın oğlu var. Yani o merakla beklenilen Duman'ın oğlu. İşte arkadaşlar e, şimdi bu eşleşmeyi işte gerçekleştirmek için, hani köpeklerimiz birbirlerine ısınmaları için buraya aldım. E, dumanı da biliyorsunuz salamıyorum kafesin, çünkü her tarafı açık olduğu için buradan çıkıp gidebiliyor. Ben de bir iki saat böyle yan yana getiriyorum bunları arkadaşlar, birbirlerine ısınmaları için. İnşallah daha iyi kaliteye imza atacağız arkadaşlar. Gerçekten çünkü bu ikilinin devasal yavruları olacak. Bir de arkadaşlar zaten ben bunların yavrularından iki tane garanti olarak çiftliğe damızlık bırak. Arkadaşlar zaten bu eşleşmeden bir çift yavruyu biz kendimize damızlık olarak ayıracağız. Çünkü biliyorsunuz arkadaşlar, yani bu soyu sürekli üretmemiz lazım. Ee, ve biliyorsunuz Duman da yaşlı. Güneş dişimiz gerçi genç ama Duman yaşlı arkadaşlar. Gerçi alttan yine Duman'ın yavrusunu yetiştiriyorum ama yine de e, tabii ki bu eşleşmeden doğacak yavrunun kalitesi de bir başka olacak. Ondan dolayı ya bunlardan kesinlikle çok güzel bir erkek ve bir dişi ayıracağım. Hatta iki erkek bir dişi ayıracağım kendi çiftliğime. E zaten e, bu eşleşmeden komutan bir abimize de e, biliyorsunuz Güneş eskiden oradaydı. Yani onlar da yavrusunu aldılar ama biz e, Duman'dan söz verdik. Duman ve Güneş'ten. Ona yine bir tane yavru vereceğiz. İnşallah zaten sağlıklı bir eşleşme olur. Yani çok da güzel yavrular olur. Hem dişimizin hem de erkeğimizin soyu aynı soyu zaten. Bir de ikisinin zaten e, fizik yapısı filan da düzgün. Yani doksan üzeri köpekler olduğu halde basarlar misarlar filan çok güzel. Yani kesinlikle efsane yavruları olacak. Güneş. Kıs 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 kıs. Güneş. Tut. Tut kızım. Arkadaşlar Güneş de duman gibi çok sert. Zaten arkadaşlar bunların e, anne babası gerçekten e, çok şey.